Sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Artık son videomuza geldik. Son videomuzu da işleyip din kültürü TYT, AYT kısmını sonlandıracağız. Şimdi dinin kültür ve sanat üzerinde etkileri var mıdır yok mudur? ÖSYM buradan da sürpriz sorular sorabilir. O yüzden kısaca size anlatacağım. Kısaca anlatmakla birlikte din mimariye de etkisi vardır, sanata da etkisi vardır. Bu sanatlar hangileridir? Mesela medeniyet dediğimiz bir milletin örf, adet, gelenek, dil ve din unsurunun etkisiyle oluşmuştur. Mesela İstanbul'a giderseniz Sultanahmet'e gidersiniz, Sultanahmet'le birlikte Ayasofya'ya gidersiniz. Bunlar hep nedir? Osmanlı medeniyetinin, Türk medeniyetinin din etkisiyle ortaya koyduğu eserlerdir. Aynısı diğer milletler için de geçerlidir. Zaten Hz. Peygamber döneminde ne vardı? Hz. Peygamber döneminde Kabe, Mescid-i Nebevi. Bunlar da Hz. Peygamber döneminde kültür ve medeniyetinin eserleri olarak karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte Mimar Sinanlar, Ali Kuşçular ve değerli bilim adamları da dinin etkisiyle önemli eserler ortaya koymuş. Mesela Mimar Sinan bazı eserlerini oluştururken niye birden fazla kubbe kullanmamış da camilere gittiğinizde tek üstü tek bir kubbeyle kaplanmış? Allah'ın varlığını ve birliğini sembolize etmek için tek kubbe inancı ne yapılmıştır? Mimari esere yansıtılmıştır. Yani Mimar Sinan'ı Mimar Sinan yapan şey neydi? İçerisinde var olan Allah inancıydı ve Allah inancını eserlerinde, mimari eserlerinde net bir şekilde ne yapıyoruz? Görüyoruz. Mimari dediğimiz insanların barınma, dinlenme ihtiyaçları için ortaya konmuş mimari sanatsal bakış açısıyla belli ölçü ve kurallara uygun olarak geliştirilmiş insanoğlu kültürüne, medeniyetine ve dine ait özellikleri mimari yapılarına ne yapılmıştır? Yansıtılmıştır. Aynı zamanda Peygamber döneminde Mescid-i Nebevi yapılmıştır. Mescid-i Nebevi ile birlikte edebiyatımıza yansımıştır. Mesela Kadir Hoca'nın derslerini dinledinizse Kutak Bilik ve Mesneviler, Alişir Nevailer, Osmanlı döneminde yazılan naatlar, ilahiler, mersiyeler hepsi neyin etkisiyle? Dinin etkisiyle olduğunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Mesela Kutak Bilik, Divan-ı Lugat-ı Türk, Divan-ı Hikmet, bunlar ne yapmıştır? Dinin etkisi vardır. Aynı zamanda musikiyi de etkilemiştir. Musiki hakkında ilk eser yazan kişi zaten Farabi'dir. Farabi bunu yaparken Mimar İbn Sina müzikle insanların hastalıklarını tedavi etmeye çalışmıştır. Ve bunda dinin etkisi olduğunu unutmayın. Özellikle ÖSYM burada sınav sorusu sorduğunda nasıl soracaktır dersen, ÖSYM sana bir paragraf verir ve bu paragrafta İslam dininin medeniyetlere etkisi, medeniyetlerin sanatına etkisi, musikisine, yapısına, çeşmelerine, hayratlarına, camilerine etkisini anlatacaktır. Bunun üzerinde diyecektir ki İslam, din, toplumların oluşumunda, mimarisinde, musikisinde, sanatında önemli bir etkiye sahip olduğu yorumunu ne yapacaksın? Yapman gerekmektedir. Bir de sürpriz olarak beklediğim kavramları da işleyip, mesela hat sanatı dediğimiz sanat nedir? Hat sanatı Arap harfleriyle doğarak İslam medeniyetine müstakil ve olağanüstü bir konum kazanan güzel yazıdır. Yani Arapçanın güzel yazı şeklinde, güzel yazı şekline ne diyoruz? Hüsnü hat diyoruz. Hüsnü hatın tanımını verir. Arap harfleriyle güzel yazı yazma tekniğini derse ne diyeceksin? Hat sanatı ismini vereceksin. Bir de tezhip dediğimiz şey vardır. Tezhip sanatı dediğimiz sanatta ne vardır? Arapçada zeheb, altın kelimesinden tezhip altınla süslemek anlamına gelir. Bir çeşit kitap süsleme sanatıdır. Malzeme olarak altın veya yaldız kullanıldığında bu isimle anılır. Burada karşımıza çıkan en önemli şey nedir? Burada tezhipte Urfalıların gelinleri süsleme sanatıdır. Yani altınla yapılan süslemedir. Mesela hiç Urfalı düğününe katıldınız mı? Gelin düğüne niçin gelir Etrabi abla? Urfa'da gelinler düğün için niçin gelir? Var olan altınları taşımak için. Gelin gözükmez. Altınla süsleme sanatına ne diyoruz? Urfalıların gelinleri altınla süsleme sanatına tezhip ismini vermekteyiz. Tezhip alanının sanatçılarına müzehip ve müzehhibe ismi verilmektedir. Bununla birlikte Ebru dediğimiz bir tarz vardır. Türk süsleme sanatlarından biri olan Ebru'nun mevcut verilere göre 15 ve 16. yüzyıllara dayanmaktadır. Ebru elde hazırlanmış boyalarla öğüt ve su ilavesiyle ayarlar yapıldıktan sonra yoğunlaşmış su üzerine kağıdın transfer edilmesidir. Yani ne yapılıyor? Ebru kitreli bir su hazırlanıyor. Öğüt aracılığıyla onun üzerine ne yapıyor? Yaprağı bırakıp orada çıkan resme Ebru ismi verilmektedir. Bu tanımı verir. Bu ya Ebru'yu ya tezhibi ya hat üzerinden soru sorabilir.
Minyatür dediğimiz kısımda minyatür bir tür resim sanatıdır. Minyatür sözlük anlamıyla yazma kitaplara küçük, renkli ve ince işlenmiş resim, nakış, bir şeyin küçük benzeri, kopyası gibi anlamlara gelir. Minyatür sanatının sanatçılarına nakkaş, atölyelerine de nakkaşhane denilmektedir. İslam'da resim denilince akla minyatür gelmektedir. Minyatür bir resim sanatıdır. Resim, mesela el yazması kitaplarının girişinde kitabın içeriği ne yapılmıştır? Betimlenmiştir. Resim, küçük küçük resimlere biz ne diyoruz? Minyatür ismini vermekteyiz. Bu sanatlardan sınav sorusu gelebileceği gibi şu kısmı da işleyip bitirelim. Son kısmımıza geldik. Türklerin Müslüman oluşu. ÖSYM bunun üzerinden de sınav soruları sorabilir mi? Sorabilir. Çünkü Türklerin İslam'a girmesi kolaydı. Türklerin İslam'a girmesi niçin kolaydı? Türklerde bir tek tanrı inancı olan Göktengri vardı. Yani Göktengri inancı zaten vardı. Göktengri inancı ile birlikte Türklerin dünya hakimiyeti İslam ile birlikte cihat anlayışına dönmüştür. O yüzden birbirine benzer idealleri olduğundan dolayı Türkler İslam'a ne olmuştur? Kolay ısınmıştır. Özellikle Abbasiler döneminde Türkler akın akın İslamiyet'e girmiştir. Çünkü tek tanrı inancı Türklerde de vardı, İslamiyet'te de vardı. Cihan-ı şumul yani cihan hakimiyeti Türklerde de bulunuyordu. Aynı anlayış İslam'ın cihat anlayışıyla birleşince Türklerin İslam'a girmesi kolaylaştı. Nitekim dersimizin sonuna geldik. Dersimizin sonuna gelmekle birlikte konu anlatımlarımızı dinliyorsunuz. Konu anlatımları dinledikten sonra soruları teker teker çözüyorsun. Soruları teker teker çözdükten sonra TYT'de 5'te 5, AYT'de 6'da 6 yapacağınızdan eminim. Yeter ki düzgün bir şekilde videoları ve soruları çözdüğünüz zaman buradan soruları kaçırmayacağınızdan adım gibi eminim. İnşallah sınavlarınızda başarılı olursunuz. Hayal ettiğiniz üniversiteye gidersiniz. Etrabi ablanın da duaları var. Siz de Etrabi ablaya dua edin. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Bir sonraki ders artık soru çözümlerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili gençler.